Merhabalar, ben Çocuk Gelişimi Eğitimi Öğretmeni Fatma Kanmaz Kelleci. Bugün sizlere anne çocuk sağlığı dersinde gebelikte bakım konusunu işleyeceğiz. Gebelikte beslenme ile başlayalım. Gebelik döneminde artan besin ve enerji öğesi ihtiyacının karşılanması için günlük menüye ek yapılmalıdır. Bunun için anne az az, sık sık bebeğinin ve kendi ihtiyacını karşılayacak şekilde yeterli ve dengeli besleyerek bebeğin sağlıklı gelişimini sağlaması gerekir. Bunun için günlük menüsünde bulundurması gereken besinler neler olmalıdır buna bakalım. Taze sebze ve meyveler beş yedi porsiyon, tahıllar iki üç porsiyon, et, balık, tavuk üç dört porsiyon, süt, yoğurt, peynir türevlerinden iki üç porsiyon tüketmesi gerekiyor. Gebelikte e, anne ve bebeğin kalori, vitamin ve mineral ihtiyacını neye göre belirleyeceğimize bakalım şimdi. Tabii öncelikle annenin e, gebelikte hangi ayın içinde olduğu çok önemli. Yaşı önemli. Yaptırdığı tahliller, bunların sonuçları çok önemli. Gebe kaldığında kaç kilo olduğu da e, önemlidir. Gebelikte beslenmenin anahtar noktası besin çeşitliliğini sağlayarak annenin alması gereken bütün besin öğelerini günlük menüsünde bulundurması gerekir. Bunun için nelere dikkat etmesi gerekiyor gebelikte anne beslenirken? Az önce de söylediğimiz gibi besin çeşitliliğine dikkat edecek, özen gösterecek. Gün içerisinde farklı renklerdeki meyve ve sebzeleri tüketecek. E, yeme tarzı ve kültürünü gözden geçirecek. Daha önce varsa yapmış olduğu hatalar, bunları belirleyecek ve artık bundan sonra bu hataları yapmamaya dikkat edecek. Öğün aralarında yüksek yağ ve şekerli gıdalar yerine kuru kayısı, elma, ceviz, fındık, fıstık gibi sağlıklı atıştırmalar e, tüketmeye dikkat edecek. Beyaz un, ayıklanmış pirinç gibi rafine gıdalar yerine çavdar unu, kepekli un ve kepeğe ayrılmamış pirinç tercih etmesi gerekir. E, günlük aktivitelerde sunulan menüde normal zamandaki beslenme tarzına uygun besinler seçmeye dikkat etmesi gerekir. Tabii yeşil sebze ve meyveler gebelikte çok önemli. Mümkün olduğunca bunları fazla tüketmesi lazım. Bol bol salata yaparak bunu sağlayabilir. Salata yaparken mümkün olduğunca bıçağı az kullanması gerekir. Ve kullandığı tuz miktarı çok önemli. Çok tuzlu tüketmeyecek. dört altı gramla tükettiği tuz miktarını sınırlandırması gerekiyor.
Gebelikte temizlik konusuna geçelim. Temizlik gerçekten de gebelikte önemlidir. Vücut temizliği çok önemlidir. Çünkü gebelikte hormonlar daha fazla salgılanmaya başlıyor. Ter bezleri daha yoğun çalışıyor. Dolayısıyla gebe kadının sık sık duş alması gerekir. Yine aynı şekilde ağızdaki salgılar farklılaşıyor. Salgıların salınımı artar. Bu yüzden ağız ve diş sağlığına da dikkat edecek. Her yemekten sonra mutlaka dişlerini fırçalaması gerekir. Buna da dikkat etmesi lazım. Evet, gebelikte temizlik çok önemli. Sık sık banyo yapması gerekir. Ama banyo yaparken nelere dikkat etmesi gerekir, bunlara bakalım. Evet, sık sık duş alacak ama ayakta olmasına dikkat edecek. Evde yalnızken banyo yapmayacak ve banyo kapısını kilitlemeyecek. Ayağı kayabilir, bunun tedbirini alması lazım. Ya terlik giyecek ya da ayağın altına kaymaması için bir bez koyacak. Suyun sıcaklığının vücut sıcaklığını geçmemesine ve banyoda çok uzun kalmamaya dikkat etmesi lazım. Bu süre yaklaşık on on beş dakikayı geçmemesi gerekir. Hijyen önemli, vücut bakımına dikkat etmeli ve cildin nemlenebilmesi için gliserinli sabunlar tercih etmeli. Banyodan çıktıktan sonra nemlendirici kremler kullanabilir. E, karın, kalça bölgesinde çatlamalar olacağı için badem yağıyla nemlendirilerek e, masaj yapabilir. Yine gebelikte ciltte bir takım renk değişiklikleri ve lekelenmeler olabilir. Bu kalıcı değil. Doğumdan sonra kendiliğinden geçecektir. Eğer bundan rahatsızlık duyuyorsa gün içerisinde kozmetiklerle bunları kapatabilir. E, tabii doktoruna danışmasında fayda var. E, eğer makyaj yapıyorsa gece yatmadan önce mutlaka cildin havalanması için makyajını temizlemesi gerekir. Ve güneşe çıkarken e, güneşin zararlı ışınlarına karşı korumak için, korunmak için koruyucu kremler kullanabilir. Yine gebelikte e, kadınların en çok şikayet ettiği durumlardan birisi de vajinal akıntıdır. E, hamilelik süresince vajinanın doğal dengesi bozulacağı için e, enfeksiyon e, artar akıntıdan dolayı. E, fazla miktarda sarı ve yeşil renkli kötü koku olan akıntı meydana gelir. Böyle durumlarda doktora gitmekte yarar var. Yine bunun dışında anne adayları kendilerini daha rahat ve temiz hissetmeleri için günlük ped kullanabilirler. Burada önemli olan Vajinal bölgenin nemli kalmaması, bunun için dar pantolonlar, sıkı ve sentetik çamaşırlar giyilmemeli. Bunun yerine e, pamuklu ve rahat giysiler tercih edilmesi gerekiyor. Özellikle gebeliğin sonlarına doğru meme bezleri artık çalışmaya başlar ve süt salgılanır ve dolayısıyla meme ucunda kolostrum akıntısı olabilir. Böyle durumlarda yine ılık sabunlu suyla göğüs uçları temizlenebilir. Uygun destekleyici sütyenler de kullanılabilir. Bu biraz anneye sıkıntı yaratmaması açısından buna dikkat etmesi gerekir. Evet. Gebelikte e, giyim nasıl olmalıdır? Tabii gebelikte e, genişleyen bel ve gittikçe büyüyen göğüslerle uygun kıyafetler bazen bulmak sıkıntı olabilir. İlk aylarda, ilk üç ay kıyafet sıkıntısı olmayabilir. Anne normal kıyafetlerini giyebilir ama üçüncü ayından itibaren artık e, farklı kıyafetler, daha rahat kıyafetler tercih eder. Peki kıyafet seçimi nasıl olmalıdır? Ona bir bakalım. Kan dolaşımını engelleyen dizaltı çoraplar, kemer, dar pantolon kesinlikle kullanmayacak. Rahat taytlar ve şortlar tercih edilebilir. Beden ölçülerine uygun pamuklu ve terletmeyen kıyafetler seçilir. Göğsü alttan e, bollaşan kıyafetler tercih edilebilir. Esnek, rahat iç çamaşırları tercih edilmeli. Alçak ve ortopedik ayakkabılar tercih edilmeli. Evet, gebelikte uyku ve dinlenmeye geçelim. Gebelikte uyku gerçekten de çok önemli ihtiyaç haline gelir. E, hormonların da etkisiyle birlikte yorgunluk hissi oluşur. E, yorgunlukta dinlenerek ya da rahat bir pozisyonla oturularak dinlenebilir. Eğer oturacaksa anne sırtını minderle destekleyerek ayaklarını biraz yukarı kaldırabilir. Özellikle son üç ayda uyku ihtiyacı artabilir. Burada önemli olan yatış pozisyonunu ayarlamak. Sol yanına yatarak, sağ bacağını hafif bükerek ayağının altına bir yastıkla rahat bir uykuya uyuyabilir. Yapılan iş boyu, gün boyunca çok yoğunsa zaman zaman on dakikalık yürüyüşler yaparak anne kendini rahatlatabilir. Evet, gebelikte beden hareketlerine bakalım. Evet, gebelik bir hastalık değildir. O yüzden anne normal yaşantısına devam eder. Açık havalarda günlük bir saat yürüyüşünü yapması gerekir. Doktor kontrolünde beden hareketleri yapması lazım. Nelere dikkat edecek bu beden hareketleri sırasında bakalım. Günde bir iki kez on beş dakika hareketleri yapmalı. Hareketleri yaparken rahat kıyafetler tercih edilme etmeli. Çalışmalardan sonra biraz dinlenmeli. Mutlaka ve mutlaka doktor kontrolünde olması lazım. Özellikle e, düşük olabileceği için ilk üç ay, e, erken doğum olabileceği için de son üç ay beden hareketlerinde mutlaka doktoruna danışması gerekir. Evet, böylece konuyu bitirmiş olduk. Şimdi şu e, sorularımızı şöyle cevaplayarak konularımızı gözden geçirelim. Birinci sorumuza bakalım. Gebelik döneminde anne ve bebeğin kalori ve vitamin, mineral ihtiyacı neye göre belirlenir demiştik. Evet, gebelikte içinde bulunan aydan bahsetmiştik, annenin yaşından bahsetmiştik, yaptırdığı tahlil sonuçlarından bahsetmiştik, gebe kaldığı kilosundan bahsetmiştik ama bebeğin kilosunun bununla ilgili olmadığını belirliyoruz. İkinci soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisi banyo yaparken dikkat edilecek noktalardan değildir? Evet, evde yalnızken banyo yapmamalıdır dedik. Kapıyı kilitlememelidir dedik. Banyoda uzun kalmamalıdır dedik. Ayağının altına kaymaması için tedbir almalıdır dedik. Ve kesinlikle ayakta banyo yapmasını söylemiştik. Ama banyo kapısını asla kilitlememesi gerektiğini belirtmiştik. Evet, diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangisi gebelikte temizlikle ilgili doğru bir bilgidir? Ee, bakalım, e, vücut temizliğine dikkat etmelidir dedik. Sık sık duş almalıdır demiştik. Cildin nemlenmesini sağlayacak gliserin sabunlar kullanmalıdır demiştik. Burada kullanmamalı diyor. Ciltte oluşan renk değişikliklerin kalıcı olmaması için ovularak çıkartılmalıdır dedik. Böyle bir şey yok. Bunlar zaten doğumdan sonra geçecektir kendiliğinden. Cildi yormaması için makyaj silinmemelidir diyor. Oysa her akşam mutlaka cildi havalandırması için makyajını silmelidir demiştik. Meme başında kolostrum olabilir. Bunu da su ile silip temizleyebilir demiştik. Gelelim boşluk doldurmalarda. Evet, e, gebe kadın günlük menüsünde taze sebze ve meyveleri beş yedi porsiyon tüketeceğini söylemiştik. Günlük menüsündeki tuz miktarının dört altı gram olması gerektiğini ve günlük açık havada bir saat yürüyüşler yapması gerektiğinden bahsetmiştik. Doğru yanlışlara bakalım.
Ee, uyku ihtiyacının son üç ayda arttığını söylemiştik. Burada altı ay diyor. Dolayısıyla burada yanlış. Gebelikte yüksek topuklu ve ortopedik ayakkabılar tercih edilmelidir diyor. Yüksek topuklu tercih edilmemelidir. Dolayısıyla bu da yanlış. Gebelikte en uygun yatış pozisyonu sol tarafa yatmaktır diyor. Evet, bunu da söylemiştik. Sol tarafa yatarak sağ ayağın arasına minder alabileceğini ve böylece rahat yatabileceğini söylemiştik. Evet, e, gebelikte bakım konusu bu kadar. Teşekkür ediyorum.